Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Bugün Sıla ve Tuğçe ile Trabzon'a özgü kelimeleri soracağım size.
Evet.
Hiç bilmem.
Ben de.
Ee, ve toplamda ben de yeni öğrendim bunları zaten.
Hiç. Gerçekten.
Zaten evet, sen her şeyi araştırırken öğreniyorsun zaten.
Hala çok... E, herhalde yani hayat böyle.
Buradan Trabzon'a sevgilerimizi iletiyoruz. <laughs> Evet.
Trabzonlulara.
Toplam beş tane sorumuz var. Ben size her seferinde bir kelime söyleyeceğim ve iki tane şık vereceğim.
Hı.
Kim butona erken basarsa cevap hakkı var.
Evet.
Ve aynen öyle.
Neler öğreneceğiz kim bilir.
Yanlış bilirseniz e, buz veya
Ay bu.
Buz kalıplarımız bu hafta biraz
diğer kişi de
Karadeniz.
daha büyük.
biraz daha büyük ya da diğer kişi doğru bilirse siz buz içinize atacaksınız.
Büyük. Evet, çok hoş.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet, geldi o zaman ilk sorumuz.
Başlayalım da ne oldu?
Trabzon'da, ya Trabzonca diyeyim artık daha rahat olsun. Çapula ne demek? Ayakkabı mı, eski kıyafet mi? Çapula.
Eski kıyafet.
Nereden böyle bir şeye vardın?
Çapuldan geliyor diye düşünüyorum.
Geliyor ama yanlış idi çünkü ayakkabı olacaktı.
Aa. Ayakkabı.
Buyurun.
Gel at. <laughs>
Gel at.
Hazır mıyız?
E bunu da böylece öğrenmiş olduk.
Aa, ah, ah, ah.
Hiç tepki yok. Geldik ikinci soruya efendim o zaman.
Ne yapayım, çığlık mı atayım?
Gözçek. Gözçek. Yeğen mi demek yoksa gözlük mü demek? Gözçek.
Çek.
İşte gözçeklerim kayboldu.
Söyleyeceğim mi söylemeyeceğim. Ben söyleyeyim mi, ne yapalım?
Sallıyorum. Yen. Yen. Gözçek.
Ha mesela o benim gözçeğim mi olur mesela, yani o gözçeğim.
<laughs>
O benim gösterim.
Gözçeğim olur o uşak benim.
Çok değişikmiş.
O zaman o da sana gelsin çünkü gözlük olacaktı.
<laughs> Çünkü gözlüğüm oluyor o uşak.
O benim gözlüğüm. Gözlüğümü kaybet. Gözçek.
Ah, ah, ah.
Evet o zaman devam ediyorum. Geldi şu soru, hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Trabzoncamız biraz zayıf. Zizil.
Gerçekten mi?
Evet, zizil ne demek? Küçük solucan mı yoksa teneke mi demek?
Teneke olsun böyle sesi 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 çıkıyor.
Teneke miymiş?
Zizil. Bir düşün bakalım, zizil. Teneke, teneke diyorsun.
Teneke dedim ben.
Teneke diyorsun. Doğru cevap.
Değil.
Değil.
Ah, ah!
Küçük solucan.
Ay hala burada bu.
Ya küçük solucan.
Bir tane doğru cevap çıkmadı şu ana kadar.
İmdat.
Üçüncü soruya geldik. İlk defa böyle bir yarışma sunuyorum. Ceza olsun size. Hazır mısınız?
Evet tamam. Ne yapsam ya?
O zaman geldi dördüncü soru o zaman. Geldi. Kolik. Vites kolu demek yoksa kerestelik ağaç mı demek? Kolik.
Kerestelik ağaç.
Niye? Nereden çıktı bu?
Bilmiyorum, sallıyorum tatlı, bilmiyorum yani. <laughs>
Niye peki? <laughs> Zor, zor ya, niye peki?
Doğru galiba.
Evet, bu sefer bu sefer doğru. İlk defa dördüncü soruda e, ilk defa bir doğru soru
Yine mi ben?
Hadi sen at.
gel. Ay.
Attın.
Evet arkadaşlar, zaten kazanan belli oldu burada.
Evet.
Ama yine de beşinci soruyu alalım.
Burada.
Geldi. Hurek ne demek hurek?
Gidi vallahi gidi.
Buraya.
Hurek.
Çakıl taşı mı yoksa baykuş mu?
Baykuş.
Niye?
Çakıl taşı.
Baykuşa Trabzon'da hurek denir.
Niye?
Hurek çıkardığı ses denir.
Doğru.
Yanlış mı?
Müthiş mantık.
Ama yanlış.
Gerçekten çok iyi bir mantık. O yüzden Tuğçe'ye gidiyor.
Aa, <laughs> doğru.
Evet, üç iki bu yarışmayı Sıla kaybetti.
Evet.
Evet.
Tuğçe kazandı.
Evet.
Ee, zaten sende zaten Karadenizlilik var biraz, değil mi?
Ama bir serinledim sanki. Var ama yani Laz falan olmadığımız için bilmiyorum.
Trabzon farklı.
Yani.
Bilmiyorsun ama benim bir şekilde artık şansa yendin yani.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak Serdar ve Fırat insan kafası şeklinde jelibon yaptı.
Ne?
Çok enteresan oldu.
Evet. Aynen aynen.
<laughs> Aynen öyle.
Güzel oldu.
Sen de izlersin tam buradan. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.